Parti içi gelişmeler noktasında konuşan Metin Ok'tan çarpıcı açıklamalar. Bandırma'da siyaset sahnesinde son günlerde yaşanan gelişmelerin merkezinde olan Metin Ok suskunluğunu bozdu. Ok, Cumhuriyet Halk Partisi'nde meydana gelen değişim tartışmalarını ve adaylık sürecindeki deneyimlerini açıkladı. Genel merkezin aday belirleme sürecinde kendi yöntemlerini uyguladığını belirten Ok, kendi aday adaylık sürecinden ve partide yaşanan değişim vaatlerinden memnuniyetsizliğini dile getirdi. Konuşmasında siyasette yaşanan sorunlara da dikkat çeken Ok, suskunluğunu bozdu.
Evet, adaylık süreci genel merkez.
Şimdi depozit verecek de bir yere ondan.
Ben işte kendi yöntemimle adayları belirleyeceğim demişti.
Ha.
8 aday adayından biri de bendim. Başka bir arkadaşı uygun gördüler. Ben de o noktada zaten daha önceden açıklamıştım.
Senin dolarların içinde var mı 50 dolar?
Eğer aday gösterilirsem bu işi şerefimle, onurumla yapacağım.
Burada canım.
Bandırmayı layık olduğu yere getireceğim. Ama aday olmazsam istifa edeceğim demiştim.
50 dolar.
Ve başka bir arkadaşı aday olarak açıkladıklarında da istifa ettik.
Böyle buna yaptı.
Ailemle birlikte istifa ettik.
Böyle 50 dolar var.
Artık benim yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık siyaset yapabilme imkanım kalmadığını gördüm ben.
Nasıl oldu şimdi?
Çünkü o bahsedilen genel merkezde işte değişimden, şundan bundan bahsediliyor ama değişen hiçbir şey yok.
100 dolar vermem lazım sana. Ha. Olmadı Ayfer. Olmadı, yok 50'lik dolarım yok.
Değişen hiçbir şey yok. Adamlar gitmiş, birileri gitmiş, cisimler değişmiş. Koltuklar başkaları tarafından şu anda işgal edildi ama mental aynı, kafa yapısı aynı.
Ödemiyor bir şey değil mi? Versen. Yok, dolarım falan yok.
Ya değişim diyorsun, değişim değişim diyorsun, aynı adamı getiriyorsun, koyuyorsun.
O Kıvançlı zaten çalışıyor.
Nasıl değişim arkadaş? İnsanlar sormazlar mı ya? Ha şimdi orada neler yaşandı? Bir ben biliyorum, bir Allah biliyor. Anlatmakla olmaz, yaşamak lazım. Orada Sayın Mehmet Tüm
Ha.
çok ciddi anlamda Dursun Mirza'nın tekrar gelmesi adına elinden ne geliyorsa yaptı.
Şimdi kaç lira 250 dolar? Ha, onu vereceğiz şimdi sana.
Bakın elinden ne geliyorsa yaptı. Bunu çok geniş anlamda düşünebilirsiniz. Elinden ne geliyorsa yaptı. Oysa ki Mehmet Tüm Dursun Mirza ile bir daha siyaset yapmam dediğinde yanımda benim 3-4 tane arkadaşım var. Bu mudur siyaset? Nasıl yapacaksın böyle bir ortamda siyaset Allah'ını seversen? Kime güveneceksin? Yani nasıl bir birlikteliği var onu da bilmiyorum. Sayın Dursun Mirza ile Sayın Mehmet Tüm arasında nasıl bir birliktelik var? Nasıl bir aşktır bu arkadaş, anlayamıyorum ya. Neyidir yani, neyin derdidir bu, anlayamıyorum. Ha Metin Ok kazanamaz, Metin Ok kazanamaz. Genel merkezde böyle bir söylem geliştirmişti.
Şimdi daha tamirci gelmedi ama bir ara ya da alırım sizin telefonunuzu, ben telefon açayım.
Ha buyursunlar bakalım kazanacaklar. Ben partili değilim artık.
Gelecek büyük bir ihtimalle.
Özgür bir bireyim. Bir tane oyum var. Ayın 31'inde giderim, gereğini yaparım.
Şey vidadan geliyor kardeşimiz de
Veririm, vermem. Canım ne isterse onu yaparım.
Tamam, öyle yapalım.
Ama bu böyle değil. Yani Metin Ok kazanamaz.
Tamam. Tamam. 8 vereyim.
Niye kazanamaz Metin Ok abi?
200 dolar.
Neden? Sen kazanıyorsun ya. Senin memleketin buralı mı?
O 8
Sen de yabancısın buranın. Sen kazanıyorsun. Ensar Beton kazanıyor. Ben niye kazanamıyormuşum abi? Gerekçesini söyler misin?
8 bin lira oldu.
Namussuzluk mu yapmışım? Hırsızlık mı yapmışım? 3 sene belediye başkan yardımcılığı yaptım. Bir ihaleye fesat mı karıştırmışım? Ne yapmışım? Neden kazanamıyormuşum? Bana bunu söylesin ya.
Burada şimdi ne kadar kaldı? 32 civarı bir şey kaldı, değil mi?
Ha şimdi bu partide siyaset yapmak. Ya nasıl yapacağım abi? Benim siyaset yapmamı engelliyorlar.
8235 4235 lira.
Bize siyaset yapmayı haram kıldılar bu memlekette. Neyimiz eksik Allah'ını seversen? Onlar yapmasınlar bu siyaset aslında. Yaşları artık 70'e dayandı. Bıraksınlar gençler yapsın ya. Ne istiyorsunuz bu memleketten ya? Başka adam mı yok 30 senedir bu memlekette hep aynı kişiler? Yeter.
Bu sığacak mı Emine?
Yeter abi, başkaları yapsın artık ya. Müsaade edin ya. Bir müsaade edin abi. Neyi paylaşamıyorsunuz ya?
Yok.
Bir müsaade edin başkalarına ya.
Böyle koy işte. Ben de.